Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Gayrimenkul mevzuatımızın kat mülkiyeti kanunu konusuyla devam ediyoruz. Üçüncü kısımda kat mülkiyetinin kurulması ve kat irtifakının kurulması ve bunların sona ermesiyle ilgili hususlardan bahsetmiş olacağız. Şimdi arkadaşlar kat mülkiyetinin kurulmasıyla başlayalım. Kat mülkiyetinin kurulması için ana gayrimenkulün kat mülkiyetine çevrilmesi hususunda o gayrimenkulün maliki veya bütün paydaşlarının aşağıda yazılı belgeleriyle birlikte tapu idaresinde istemde bulunması gerekmektedir. İlk olarak ana gayrimenkulde yapı ve yapıların dış cepheler ve iç taksimatı, bağımsız bölüm, eklenti, ortak yerlerinin ölçüleri ve bağımsız bölümlerin konum ve büyüklüklerine göre hesaplanan değerleriyle oranlı arsa payları, kat, daire, iş bürosu gibi nevi ile bunların birden başlayıp sırayla giden numarası ve bağımsız bölümlerin yapı inşaat alanında açıkça gösterilmek suretiyle proje müellifi mimar tarafından yapılan yetkili kamu kurum ve kuruluşlarınca ana gayrimenkulün maliki veya bütün paydaşlarının imzaları alınarak onaylanan ve elektronik ortamda tapu müdürlüğüne gönderilen mimari proje ile yapı kullanma izin belgesidir. İkinci olarak bağımsız bölümlerin kullanış tarzına birden çok yapının varlığı halinde bu yapıların özelliğine göre yirmi sekizinci maddedeki esaslar çerçevesinde hazırlanmış kat mülkiyetini kuran malik ve malikler tarafından imzalanmış bir yönetim planıdır. Tapu memuru kendisine verilen belgelerin tamam ve usulüne göre uygun ve dilekçeyi verenlerin ve istemde bulunanların yetkili olduklarına kanaat getirdikten sonra kat mülkiyeti ve kat irtifakı kurulmasına dair resmi sözleşme düzenler. Bu sözleşme aynı zamanda tescil istemi sayılmaktadır. Sözleşme düzenlenince kat irtifakının kat mülkiyetine çevrilmesinde kat irtifakının kayıtlı olduğu kat mülkiyeti kütüğü sayfasındaki doğrudan doğruya kat mülkiyetinin kurulması halinde ise ana gayrimenkulün kayıtlı bulunduğu tapu kütüğü sayfasındaki mülkiyet hanesine bu gayrimenkulün mülkiyeti kat mülkiyetine çevrilmiştir ibaresi yazılarak sayfa ana gayrimenkulün leh ve aleyhine tesis edilecek irtifak hakları dışındaki işlemlere kapatılmaktadır. Ve kat mülkiyetine kurulan her bağımsız bölüm kat mülkiyeti kütüğünün ayrı bir sayfasına o bölüme bağlı arsa payı ve ana gayrimenkulün kayıtlı bulunduğu genel kütükteki pafta, ada parsel, defter ve sayfa numaraları gösterilmek suretiyle tescil edilmektedir. Ana gayrimenkulün kayıtlı bulunduğu genel kütük sayfasına da bağımsız bölümlerin kat mülkiyeti kütüğündeki defter ve sayfa numaraları işlenmek suretiyle kütükler arasında bağlantı sağlanır.
Ana gayrimenkulün sayfasında evvelce mevcut olan haklara ait sicil kaydı irtifak hakları hariç bağımsız bölümlerin kat mülkiyeti kütüğündeki sayfasına geçirilir. Ana gayrimenkulün mülkiyetinin kat mülkiyetine çevrilmesinden sonra ana gayrimenkulün leh ve aleyhine tesis edilecek irtifak hakları da ana gayrimenkulün tapu kütüğü sayfasına tescil edilmektedir ve kat mülkiyeti kütüğünün beyanlar hanesinde belirtilmektedir. Kat mülkiyeti kütüğüne tescil edilen her bağımsız bölüm ayrı bir gayrimenkul niteliği kazanmaktadır ve kütükte o bölümün tasdikli planındaki numara alınmaktadır. Kat malikine ana gayrimenkulün çaplı tasarruf belgesinden başka istem halinde projeden kendi bağımsız bölümüne ait olan kısmının tasdikli bir örneği de verilmektedir. Henüz yapıl, yapı yapılmamış ve yapısı tamamlanmamış bir arsa üzerinde kat irtifakının kurulması ve tapu siciline tescil edilmesi için o arsanın malikinin veya bütün paydaşlarının buna ait istem ile birlikte on ikinci maddesinin birinci fıkrasının A bendine uygun olarak düzenlenen yetkili kamu kurum ve kuruluşlarınca ana gayrimenkulün maliki ve bütün paydaşlarının imzası alınarak onaylanan ve elektronik ortamda tapu müdürlüğüne gönderilen proje ile B bendindeki yönetim planını tapu idaresine vermeleri lazımdır arkadaşlar. Kat mülkiyetinin kurulabilmesi için bu şarttır. Kat mülkiyetine geçişte ayrıca yönetim planı istenmemektedir. Zaten mevcut yönetim planı geçerli olacaktır. Bir arsa üzerinde kat irtifakları ancak sözleşmede veya dilekçede her kat irtifakının ilgili bulunduğu bağımsız bölüme tahsisi istenen arsa payı, arsanın kayıtlı olduğu kütüğün beyanlar hanesinde belirtilmek suretiyle kurulur ve yapının verilen projeye göre tamamlanmasından sonra kat mülkiyetine konu olacak bağımsız bölümlerin numarası ve bu bölümlere bağlı eklentiler kütüğün beyanlar hanesinde belirtilmektedir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu kat mülkiyeti ve kat mülkiyetinin sona, kat irtifakının sona ermesi nasıl gerçekleşiyor? İlk olarak ana gayrimenkulün arsası ile birlikte yok olması veya kamulaştırmasıyla sona erebiliyor. Burada kat mülkiyeti kat mülkiyeti kütüğündeki sicil kaydının silinmesiyle sona erer. Ana gayrimenkulün bütün bağımsız bölümlerinin bir tek kişinin mülkiyetinde toplanmasıyla kat mülkiyeti kendiliğinden sona ermez. Sicil kaydı bütün kat maliklerinin veya bütün bağımsız bölümleri kendi mülkiyetinde toplamış bulunan malikin ana gayrimenkuldeki kat mülkiyetinin adi mülkiyete çevrilmesine ait yazılı istem üzerine silinir ve o gayrimenkul müstakil bölümlere bağlı arsa paylarına göre Genel kütükte yeni bir sayfaya geçirilerek ve eski kayıtlarıyla bağlantı sağlanmak suretiyle tescil olunur. Ana gayrimenkulün niteliğinde kat mülkiyetinin kurulmasından sonra değişiklikler olmuşsa yeni sicil kaydına bunlar da yazılır. Bağımsız bölümlerden biri bir ayni hakla veya sicile şerh verilen bir şahsi hakla kayıtlanmış bulunuyorsa hak sahibinin muvafakatıyla o hak kütükten silinmedikçe ana gayrimenkul üzerinde kat mülkiyetinin adı mülkiyete çevrilmesi ve kat mülkiyeti kütüğündeki sicil kaydının silinmesi istenemez. Kayıtlayıcı hakkın sahibi sicil kaydının silinmesine muvaffakat etmemekle beraber hakkının yalnız borçluya ait mülkiyet payına veya hakkın niteliğine göre bütün ortak mülkiyet paylarına aktarılmasına muvaffakat ederse bu hak sicilden silinmeksizin yalnız borçlunun adi mülkiyet gayrimenkuldeki bütün ortak mülkiyet payları üzerine geçirilmek suretiyle genel kütüğe tescil olunur. Ana gayrimenkulün arsasıyla birlikte tamamen yok olması veya kamulaştırılması halinde sicil kaydının silinmesi genel hükümlere göre yapılmaktadır. Ana gayrimenkul kamulaştırılırsa her bağımsız bölümün kamulaştırma bedeli bağlantı bulunduğu arsa payı ve eklentileri de göz önünde bulundurularak ayrı ayrı takdir olunur ve o bölümün malikine ödenmektedir arkadaşlar. İkinci olarak ana yapının harap olması. Ana yapının tümü harap olmuşsa ana gayrimenkul üzerinde kat mülkiyeti kendiliğinden sona erer. Ana yapının bağımsız bölümlerinden biri tamamen harap olur ve o bölümün maliki iki yıl içinde bölümünü yeniden yaptırmazsa diğer kat malikleri veya bunlardan bir kısmı bu sürenin tamamlanmasından başlayarak bir yıl içinde o bölüme ait arsa payının değeri karşılığında ve arsa payları oranında kendilerine devredilmesini hakimden isteyebilmektedirler. Şimdi arkadaşlar kat irtifakının sona ermesinden bahsedelim. Kat irtifakına konu olan arsanın maliki veya ortak malikleri tapu memuruna verecekleri yazılı bir beyanla kat irtifakına ait sicil kaydını sildirerek bu irtifaka her zaman son verebilirler. Kat irtifakı buna konu olan arsanın tamamıyla yok olması veya üzerinde yapı yapılmayacak hale gelmesi veya kamulaştırılması ile kendiliğinden sona ermektedir. Kat irtifakına konu olan arsa üzerinde bu irtifakın kurulması sırasında verilen plana göre beş yıl içinde yapı yapılmazsa maliklerden birinin istemi üzerine sulh hukuk hakimi gerektiğinde ilgilileri de dinleyerek duruma göre kat irtifakının sona ermesine veya belli bir süre için uzatılmasına karar verme yetkisine sahiptir arkadaşlar. Süre istem üzerine yeniden uzatılabilmektedir. Yukarıdaki fıkra uyarınca kat irtifakı kaldırıldığında tapu kütüğündeki kayıtta silinmektedir. Şimdi arkadaşlar devre mülk hakkından bahsedelim. Mesken olarak kullanılmaya elverişli bir yapı veya bağımsız bölümün ortak maliklerinden her birine lehine bu yapı ve bağımsız bölümlerden yılın belli dönemlerinde istifade hakkı müşterek mülkiyet payına bağlı bir irtifak hakkı olarak kurulabilmektedir. Bu hakka da devre mülk hakkı denmektedir. Aksi resmi senette kararlaştırılmadıkça devre mülk hakkının bağlı olduğu pay devrelerin sayı ve süreleri esas alınarak eşit bir biçimde belirlenmektedir. Devre mülk hakkı ancak mesken nitelikli kat mülkiyetine ve kat irtifakına çevrilmiş yahut müstakil yapılarda kurulabilir. Devre mülk üzerinde bu hakla bağdaşan aynı haklar tesis edilebilmektedir. Devre mülk hakkı bağlı olduğu müşterek mülkiyet payına bağlı olarak devir ve temlik edilebilir ve mirasçılara geçebilmektedir. Şimdi bu toplu yapılara ilişkin özel hükümlerden bahsedelim. Toplu yapı bir veya birden çok imar parseli üzerinde belli bir onaylı yerleşim planına göre yapılmış veya yapılacak altyapı tesisleri, ortak kullanım yerleri, sosyal tesis ve hizmetler ile bunların yönetimi bakımından birbirleriyle bağlantılı birden çok yapıyı ifade etmektedir. Toplu yapı kapsamındaki imar parsellerinin bitişik veya komşu olmaları şarttır. Ancak bu parseller arasında kalan ve imar planına göre yol, meydan, yeşil alan, park, otopark gibi kamuya ayrılan yerler için bu şart aranmamaktadır. Toplu yapı kapsamında her imar parseli kat irtifakının veya kat mülkiyetinin tesisinde ayrı ayrı dikkate alınır. Ancak toplu yapı birden fazla imar parselini içeriyorsa münferit parseller üzerinde toplu yapı hükümlerine tabi olacak şekilde kat mülkiyeti ilişkisi kurulamaz. Yapılar tamamlandıkça tamamlanan yapılara ilişkin kat irtifakları kat mülkiyetine çevrilebilmektedir. Yani yapının tamamlanması esastır.
Evet arkadaşlar, son olarak hatalı bağım, blok ve bağımsız bölüm numaralarının düzeltilmesi diyelim. Bununla oldukça karşılaşıyoruz. Kat mülkiyetine tabi yapıların projesindeki hatalı blok numaralarının düzeltilebilmesi için blok bazında kat malikleri kurulunun salt çoğunluğuyla alınmış karar ile lisanslı harita kadastro mühendislik büroları yani LİHKAP'lar veya kadastro müdürlüğü tarafından hazırlanan teknik rapor gereğince düzenlenen ve ilgili idarece onaylanan yeni vaziyet planı ilgisi tarafından Tapu Müdürlüğü'ne sunulmaktadır. Kat mülkiyetine tabi yapıların projesindeki hatalı bağımsız bölüm numaralarının düzeltilebilmesi için LİHKAP veya Kadastro Müdürlüğü tarafından hazırlanan ve ilgili idarece onaylanan teknik rapor bilgisi ilgilisi tarafından Tapu Müdürlüğü'ne sunulur. Bu fıkra kapsamında yapılan düzeltmelerde aynı ve şahsi hak lehtarlarının muvafakatı mutlak surette aranmaktadır arkadaşlar. Arkadaşlar böylelikle kat mülkiyeti konumuzu tamamlamış olduk. Altıncı konumuz olan belediye kanunuyla devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.